ODTÜ'de Rektör Verşan Kök ve üniversite yönetiminin akıllara durgunluk verecek bir soruşturma hikayesi başlattığına dair bir soru önergesi verdik. Şimdi bu soru önergesinin konusunu, nedenlerini ve ODTÜ'nün yönetiminin ve Rektör Verşan Kök'ün ne yapmak istediğine dair bir çarpıcı bir tabloyu sizlerle paylaşmak istiyorum. ODTÜ'lü öğrenciler dört tane taleplerini içeren bir dilekçe kampanyası yapıyorlar ve yüzlerce dilekçe topluyorlar. Sonra da bu dilekçeleri ODTÜ yönetimine iletmek üzere bir açıklama yapıyorlar ve ODTÜ yönetimine dilekçelerini teslim ediyorlar. Ne var dilekçelerde? Dört tane çok insani, bir üniversite açısından olmazsa olmaz denilecek talepleri dile getiren bir dilekçeler bunlar. İlki, dilekçedeki ilk talepleri üniversite içerisindeki barınma koşullarının, yurt koşullarının daha da sağlıklı ve insani hale getirilmesi, yaşanabilir hale getirilmesini istiyorlar ve yurt sayısının artırılmasını, bunun için de yurtların kapasite, kapasitesini yükseltecek tedbirlerin alınmasını istiyorlar. İkinci talepleri yurt içi, e, ODTÜ içerisinde, üniversite kampüsü içerisindeki ulaşım sorununa dair sadece üniversite içerisinde ring yapan servislerin on dakika arayla ring yapmasını ve ulaşımın daha da rahatlatılmasını istiyorlar. Üçüncü talepleri ise yemekhaneye ilişkin talepleri. Sağlıklı, e, ücretsiz ve beslenebilir bir yemek politikasının uygulanmasını ve yemekhane hizmetlerinin buna göre düzenlenmesini istiyorlar. Son olarak da Türkiye'de e, birçok e, vesileyle gündeme gelen e, ve üniversite gençliği içerisinde de oldukça yaygın bir biçimde e, kullanılan bir hizmet olan psikolojik danışmanlık hizmetlerinin e, hem iyileştirilmesini hem de uzmanların bu açıdan sayısının artırılmasını istiyorlar. Bu dört talep için yapılmış bir dilekçe kampanyasının rektörlüğe, sonuçlarının, dilekçelerin rektörlüğe iletilmesinin ardından üniversite yönetimi ne yapıyor? Verşan Kök ne yapıyor? Öğrencilerin bu çok haklı taleplerini dikkate alıp bunun için nasıl çözüm üreteceğine ilişkin kafa yorup bu konuda tedbirler almak yerine, adım atmak yerine üniversite öğrencilerinin YÖK yasasının iki bin dört yüz, iki bin beş yüz kırk yedi sayılı YÖK yasasının elli dördüncü maddesinin, e, hükümlerine göre soruşturmaya tabi tutuyor ve bir haftayla bir ay içerisinde üniversite eğitimlerinden men edilmek üzere, üniversiteye alınmamak üzere soruşturma başlatıyor. Şimdi önce bu kadar haklı talepleri yok sayıp bu kadar haklı taleplerin gereğini yapmayı bir görev, bir sorumluluk olarak kabul etmeyen bir üniversite anlayışıyla bir kez daha yüz yüze kalıyoruz. Bir üniversite yönetimi ve bir rektörlük kafasıyla yüz yüze kalıyoruz, anlayışıyla yüz yüze kalıyoruz. İkincisi de asla ve asla demokratik olma açısından, e, hiçbir hükmünün, hiçbir maddesinin ki onlarca o elli, elli dördüncü madde onlarca yasağı içeren maddeler. Merak eden herkesin buna ulaşıp mutlaka bunu görmesini ve bakmasını da istiyoruz sizlerden.
Ve nasıl bir antidemokratik, nasıl bir akla, hayale sığmayacak bir anlayışla hazırlanmış bir yasa ve o yasa maddeleriyle üniversitelerin yönetil- yönetildiğinin görülmesini istiyoruz. Ve bu uygulamayla da öğrencilerin nasıl cezalandırılmak istediğini görmenizi istiyoruz. Onun için biz bir kez daha buradan Rektör Verşan Kök'e, üniversite yönetimine ve soru önergemizi verdiğimiz Cumhurbaşkanı yardımcısına bir kez daha buradan sesleniyoruz. Bu üniversite öğrencileri çok haklı taleplerini dile getirmişler, çok haklı isteklerini dile getirmişler ve siz her zaman yaptığınız gibi bu kadar haklı talepler karşısında onları nasıl karşılayacağınız ve nasıl öğrencilerin bu taleplerine çare bulacağınızı değil, bu haklı talepleri dile getirenleri nasıl cezalandıracağınıza kafa yorup, onunla uğraşıp, onun formülünü bulup, onun kitabına uydurup böyle bir soruşturma açıyorsunuz. Derhal bu soruşturmalar geri alınmalıdır. Derhal bu üniversite öğrencilerinin taleplerini dikkate alacak düzenlemeler yapmak üzere adım atılmalıdır. Aksi takdirde biliniz ki Türkiye'de bir kez daha bilimsel, demokratik, e, parasız üniversite hakkının e, tabutuna bir çivi daha çakmış olacaksınız.
Gayet iyi oldu.
Ha?